Efendim herkese merhabalar. Ney malumunuz akustiği seven, derinliği seven bir enstrüman. Hani şu yemeği asıl memleketinde yerinde yer, yemen lazım derler ya. Ney de böyle akustiği olan bir yerde <clears throat> meydanda vücut buluyor. Onun için siz de, ben genellikle eğitim süresince boş sınıflarda, apartman boşluklarında, koridorlarda üfledim akustik olsun diye. Burası da muhteşem akustiğin olduğu bir yer. Onun için siz de neyinizi alın, akustik bulduğunuz bir yere oturun, gözlerinizi kapatın ve üflemeye, hu demeye başlayın. İşte ev hali üflediğiniz tonla akustiğin olduğu arasındaki farka aşk deniliyor. Duyalım.
Verdiğimiz nefesi mekan uzatıyor akustiğiyle. Onun için tavsiyemdir. Sesim ne kadar net geliyor bilmiyorum ama neylerinizi alıp akustik bulduğunuz bir yerde oturup aşk ile hu deyin ve hem size hem de işitene şifa olsun. Hoşça kalın.